Merhaba. Ne diyor? Yukarıda verilen 14 eş kareden oluşan şekil üzerinde kaç farklı dikdörtgen vardır diyor. Bunun pratik olarak saymak için sağ alt köşe kuralı kullanıyoruz. Sağ alt köşe kuralı dediğimizde mesela şu köşeyi kendine sağ alt köşe kabul eden kaç tane dikdörtgen var diye bakıyoruz. O da sadece bu, yani bir tane. Buradaki köşeyi kendine sağ alt köşe kabul eden kaç dikdörtgen var diye sayıyoruz. Birincisi bu, ikincisi de bu olacaktır. Yani orada da iki tane dikdörtgen var. Burada 1 demiştik. Burada da 2 demiş olduk. Peki bu sağ alt köşeyi kendine dikdörtgen kabul eden kaç tane var? Yine hemen hızlıca sayarsak 1, şöyle 2, şöyle 3 diyoruz. Aritmetik olarak artar zaten. Mesela şuraya baktığım zaman bu köşeyi kendine sağ alt köşe kabul eden kaç dikdörtgen var diye bakıyoruz. 1, 2 tane olduğunu görüyoruz. Şurası kaç tane diye bakalım. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4. Bunları temizleyelim. Burada ikişer ikişer arttığını gördük. O zaman burada da ne olacak? 6 olacak. Ama tabi burada boşluk olduğu için burada tekrardan saymak gerekir. Yine 1, 2, 3. Burada 4 tane varmış. Buradası 4 tane. Yine şu köşede kaç, yani bu köşeyi kendine sağ alt köşe kabul eden kaç tane dikdörtgen var diye düşünüyoruz. Yine şöyle bakarsanız 1, 2, 3 tane var. Burayı 3 diyoruz. Burası sayarsanız 6. Burayı sayarsanız 9 olduğunu göreceksiniz. Şurayı 12 diyemiyorum. Burası boş olduğu için. O yüzden saymak lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane dikdörtgen var. Orayı kendine sağ alt köşe kabul eden. Buraya baktığımız zaman burayı kendine sağ alt köşe kabul eden 4 tane vardır. Sayarsanız 4. Burayı 8 tane vardır. Şimdi burayı da 12 demem lazım ama burası dolu olsaydı. O yüzden saymak gerekiyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 7, şöyle 8, şöyle 9 tane. Burada da 9 tane dikdörtgen varmış. Hepsini topluyoruz şimdi. Birinci sütunda 6 tane. İkinci sütun 6, 12, 16 tane. Üçüncü sütun 9, 9, 18, 26 tane varmış. Son sütunda da 12, 21 tane varmış. Bunların hepsini topladığımızda 42, 48, 69 tane dikdörtgen olduğunu görmüş oluruz.